Herkese merhaba P G ailesi. Bugün sizlerle beraber sonunda o çok istediğiniz snipe videosunu yapacağız. Bakalım beğenebilecek misiniz arkadaşlar? Gerçekten çok güzel snipe'ler yaptım. iki üç tane falan ama gayet güzel bir tane snipe var. Ee, en azından çok güzel bir snipe var. Ee, şimdi arkadaşlar e, video facecam'siz olacak. O yüzden e, o videoyu çünkü internet iyi olan bir yerde çekmem gerekiyordu ve o yüzden o video facecam'siz. Fakat arkadaşlar bu video gayet güzel oldu ve hemen facecam'siz videoyu geçelim arkadaşlar. Bu arada Selçuk'tan çok güzel bir atak modu taktikleri videosu geldi. Yani gerçekten çok güzel bir video oldu. O videoyu da i butonundan gidebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, haydi bakalım taktiklere geçelim.
Bu arada arkadaşlar P G ailesine katılmak için kanalımıza abone olabilirsiniz ve bu tarz videoların devamı için ise gönderi bildirimlerini açabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar tüm bildirimleri bana gönder deyip kaydete basabilirsiniz. Ve arkadaşlar bu tarz videoların devamı için ise videoyu bu şekilde beğenerek bana destek olabilirsiniz ve sizlere iyi seyirler diliyorum.
Evet arkadaşlar, ilk taktiğimiz buraya seksen üç yazıyoruz. Burada arkadaşlar pozisyonlar İngilizce, ben oyunu İngilizce yaptım. Fakat arkadaşlar sizlere şimdi açıklayabilirim, hepsinin at, e, Türkçelerini söyleyeceğim. E, atağı full açın arkadaşlar, orta sahayı da full açın, defansı da full açın. Sonra M O O'yu yani camı kapatın. Sonra C M'yi yani M O'yu kapatın. Sonra S L K'yi yani L W'yu kapatın. Sonra bir de sağ forvet yani R F'yi kapatın. Bu arada arkadaşlar devamını istiyorsanız snipe videolarının videoyu çok güzel bir like patlaması bekliyorum. Şimdi buraya da arkadaşlar altmış beş bin yazıyoruz. Ben size düşük bütçeli de göstereceğim, yüksek bütçeli de göstereceğim. Ee, neyse haydi bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane güzel fiyattan oyuncu kaçmış. Özellikle Bonucci çok güzel bir fiyata kaçmış. Şimdi arkadaşlar pazar yenilensin bakalım. Pazar yenilenince devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar biraz önce pazar yenilendi fakat hiçbir tane bile oyuncu çıkmadı. Hani pazar yenilendi, gördüğünüz gibi böyle hiçbir şey bulunamadı diyor. Ben de o arada zaman geçirmek için hemen bir e, maça girdim. Atak modunda bir maça girdim. E, şimdi devam ediyoruz kaldığımız yerden. Haydi bakalım. Haydi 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 yenilensin bakalım. Evet şu anda yenilenmesi lazım aslında. Belki yine yenilendi ama yine çıkmadı. Ya da belki çıkar. Belki çıkar. İnanıyorum. Hadi. Hadi gelsin hadi. Aha.
Of be, Benatia'yı yakaladık. Oha. Çok iyi, çok iyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi taktikle Benatia'yı yakaladık. Hemen arkadaşlar Benatia'nın fiyatına bir bakalım. Benatia'nın fiyatına şöyle bir bakalım. Şöyle sıfırlayalım, ara diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar adam doksan beş bin coins ve ben de bu adamı yakaladım. Abi gerçekten şu an bayağı bir mutlu oldum. Hani neyse arkadaşlar çok mutlu oldum. Videoyu çok güzel bir şekilde beğeni patlaması bekliyorum. seksen üçlük Benatia'yı yakaladım ve gayet de güzel oldu. Ee, daha çok yakalamaya devam edeceğiz arkadaşlar. İki kere daha bu, e, bu taktikle oyuncu yakalayacağız. Sonra size bir tane, bir iki tane de kolay taktikler gösteririm.
Gerçekten çok güzel oldu ama yani nerede yani çünkü ben yakalayamam diye tahmin etmiştim. Çünkü çok büyük hata yaptım ben. Ee, yanlışlıkla bir kere daha search yerine girdim ama hiçbir şekilde sorun olmadı yaptığım hata. Ben hemen e, bir tane daha atak modu maçına gireyim arkadaşlar. Siz o sırada e, zaten ben oraları keseceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Smalling kaçmış fakat arkadaşlar pazar iki kere ayrı yenileniyor. Daha bizim e, Benatia'yı yakaladığımız pazar yenilenmedi ve yenilenmesine de bir iki dakika kaldı. E, bu arada Smalling'i kaçırdığımız pazarı keşke yetişseydik. Yani Smalling bayağı bir değeri vardır çünkü Benatia'dan çok daha değerlidir. E, neyse arkadaşlar, haydi bakalım. İnşallah adam yakalarız. Umarım güzel bir oyuncu gelir. Haydi bakalım. Hadi. Hadi. Hadi be. Hadi hadi hadi. E, birazdan yenilenecek. Evet, şu anda yenilenecek arkadaşlar. Hatta yenilenmiş olabilir. Hadi. Hadi abicim, hadi hadi hadi. Smalling çıkmasın sakın karşımıza. Şu an Smalling çıkmaması lazım abicim. Çünkü bu pazar çıkması lazım aynen. Ve abi Howard'ı aldım. Hadi. Ve ah be, Ömer Toprak kaçtı. Howard'ı yakaladık. Keşke Ömer Toprak'ı alsaydım ama arkadaşlar sağdakine basıyordum ve yanlışlıkla Howard'ı aldık ama çok da değersiz değildir herhalde. altmış dört bin aldık. Bakalım değeri ne kadarmış Howard'ın. Şöyle sıfırlayalım. O gayet güzel arkadaşlar aslında. yetmiş dokuz bin falan. Buradan da bir on K falan kar ettik. Hani çok da kötü değil. Hemen hatta yetmiş dokuz binden koyalım. Şöyle yetmiş beş bin, yetmiş dokuz bin. Benatia'yı ben sonra satarım arkadaşlar. O kalsın. yetmiş dokuz bini şöyle koyalım. Hemen şöyle geri çıkalım. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Howard'ı da yakaladık. Hani bayağı güzel yakalanıyor aslında. Bayağı güzelmiş. altmış beş bin tekrar yapalım şöyle. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Howard'ı da yakaladık. Ben hemen bir tane de atak moduna girmeyeceğim arkadaşlar. Sürekli ben burada snipe yapacağım. Çünkü e, Smalling'in de pazarı var. O da yenilensin bakalım. E, bakalım ondan bir şey yakalayabilecek miyiz arkadaşlar. Birazdan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, pazar yenilenene kadar birazcık kadromu gezelim bakalım nasıl kadrom var. Kadromun güzel olduğunu düşünüyorum. Fakat kadromu e, ezber bozan oyuncularla güçlendirmem gerekiyor. Yani bence e, kadrom güzel ama dediğim gibi ezber bozan oyuncularla güçlendirmem gerekiyor. Bu arada yirmi sekiz geçiyor arkadaşlar. Hemen pazara gidelim bakalım yakalayabilecek miyiz? Bu arada Smalling'in pazarı yenilendi fakat e, birazdan da görürsünüz zaten hiçbir şey çıkmadı o pazardan. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir şey, kimse bir şey koymadı o pazara. Neyse haydi bakalım. Haydi bakalım abicim, haydi. Şimdi yenilenecek. Şimdi bakalım. yirmi sekiz geçiyor daha. yirmi dokuz geçmeden yenilenmez. Şu anda heyecan yapmayalım ama ben şimdi bir umut koyuyorum. yirmi dokuz bir geçsin bakalım. Sonra böyle gaza geleceğiz. Bastıracağız arkadaşlar. Haydi bakalım. Haydi yakalayacağız arkadaşlar. Yakalayacağız. Bir tane Benatia yakaladık. Şimdi de yakalayacağız. Haydi. Benatia en iyi oyuncumuzdu arkadaşlar. Howard da zarar değil. Çok güzel arkadaşlar Howard da. Ama Benatia gayet güzel oldu. Ve haydi bir dakika sonra bir daha yenilenecek. Bu sefer yine o yanlışlıkla her şeyi siliyordum. Her şeyi silseydim yetişemeyebilirdik. Ama daha yirmi dokuz geçmiyor. Yok, yetişirmişim ama şimdi silersem belki yetişemeyebiliriz. Neyse. Ha, hala yirmi sekiz geçiyor. Bir dakika bir saattir geçmedi. Haydi abicim ya, haydi. Bir yirmi dokuz geçemedi be. Demek aha yirmi dokuz geçiyor. Şu anda yirmi dokuz geçiyor. Ve şu anda bayağı heyecanlıyım arkadaşlar. Haydi. Haydi abicim. Haydi haydi haydi. Haydi gelsin gelsin gelsin. Hadi. Hadi geldi. Yok gelmedi. Gel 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 gel. Hadi be hadi be hadi be.
Hadi. Ah be. Lan çabuk. Evet. Evet, şu anda yenilenecek. Şu anda yenilenecek ve şu anda bayağı heyecanlıyım. Aha ya abi gittim Drogba'yı aldım ya. Ama arkadaşlar maalesef Alonso zaten kaçtı. Drogba'dan da zarar ettik. Drogba da yetmiş k falan ediyor. Bayağı bir heyecan yaptım ve Drogba'dan da zarar ettik ve e, şimdi diğer pazar da birazdan yenilenecek. Hani o boş olan pazar da birazdan yenilenecek. Drogba'dan büyük bir ihtimal zarar ettik ama yanlışlıkla aldım. Evet arkadaşlar, Bradley geldi ve yakalayamadım. Arkadaşlar gerçekten <laughs> şarkı falan da söylüyordum. Belki şarkıyı falan da duymuşsunuzdur. Ya bir anda çıktı karşıma. Hiç gerçekten beklemiyordum arkadaşlar. Bu Smalling'in pazarı. Abi gerçekten hiç yani sıfır bekliyordum. Gerçekten hiçbir şekilde beklemiyordum. Ve maalesef de arkadaşlar yakalayamadım. Moralim cidden sıfırlandı. Ee, bozuldu daha doğrusu, sıfırlandı derken bozuldu. Ve bayağı bir üzüldüm açıkçası. Neyse şimdi arkadaşlar takımımıza girelim. Ve takımımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar oynamayan bir Khedira var. altı yüz K ediyor aslında, satabilirim ama ben yine de bekleteceğim. Gonalons iki yüz elli K civarı ediyor. Güzel oyuncu. Sonra başka kim var? Brozovic var. Değeri vardır herhalde. Büyük bir ihtimal vardır. Fred var oynamayan. Onun da değeri vardır. Klasen'in hiç değeri yok. Klasen'i hatta çıkaracağım kadrodan. Sinir oluyorum o adama ya. Zaten oynamıyor. Abi bu adam gerçekten fişek arkadaşlar. Bu adam harbiden fişek. Şu yüz dribbling, yüz dört speed ve herkeste yok ya, bir de öyle daha güzel duruyor arkadaşlar. Hani kimse de yok demeyeyim de herkeste yok. O yüzden çok güzel duruyor. Neyse arkadaşlar, e, bakalım saat kaç, daha gerçi yenilenmesine vardır biraz. E, o yüzden bir ligimize bakalım arkadaşlar. Ligimizde de gerçekten e, kötü gitmiyoruz aslında. Kötü gitmiyoruz ama şu turnuvalara bakın arkadaşlar. kırk üçe yirmi sekiz durumumuz. Hani ve bayağı bir yenilgiye uğruyoruz. Aslında ligimiz kötü değil, kadrolar kötü değil ama millet fazla takmıyor ligdeki turnuvalara. Hatta turnuva yokmuş, hemen ben başlatayım. Ee, bu arada ligdeki kişiler de oynuyorsa hemen maçları yapsın. Bu arada iki kişilik de boş yer varmış. Onları da ben alırım. Neyse haydi bakalım şimdi. Kaç geçiyor? otuz iki geçiyor da. Ee, yenilenince devam edeceğiz. Evet arkadaşlar otuz dört geçiyorsa tam şu anda geçti ve birazdan pazar yenilenecek arkadaşlar. En fazla yirmi saniye sonra pazar yenileneceğini düşünüyorum. Ee, yirmi saniye içinde yani yenilenecek bence yani. Benim tahminimce yirmi saniye içinde yenilenecek ve şu anda bayağı bir heyecanlıyım. Haydi artık yenilensin. Hadi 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 hadi. İnşallah bu sefer de Drogba gelmez abi. Drogba'yı hiç istemiyorum. Santraforları kapatsam mı ya? Harbi arkadaşlar isterseniz Drogba istemiyorsanız santrafor... Aha, Allah kahretmesin. Ya abi ben harbiden yakalardım aslında. Yakalayabilirdim ya. Yakalayabilirdim. Cidden yakalayabilirdim ya. Ya bir daha neden giriyorum ki arkadaşlar? Oraya bir daha girmesem yenileyeceğim. Aslında arkadaşlar ben bu search kısmına basıyorum. Sonra search'e bir daha basıyorum. Sonra aslında adamın üstüne random atıyorum. Hani böyle tak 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 böyle basıyorum. Ama maalesef arkadaşlar kaçıyor. Hani adam sanki çıkmayacakmış gibi hissediyorum ama yani yenileneceği zaman bari öyle yapmamam lazım. Aslında yakalayabilirdim çok kolay bir şekilde. Maalesef yakalayamadım.
Abi seksen altılık Giroud kaçırdık. elli yedi bin coins'e. Keşke yakalasaydım, ne güzel olurdu. Evet arkadaşlar, pazar yenilendi fakat biz hiçbir şey bulamadık galiba. Çünkü yani adam çıkmıyor. Evet, adam çıkmıyor. Neyse arkadaşlar, ben video dışında daha fazla bundan yapmak istiyorum. Gerçekten bağımlılık yaptı. Sadece video da yaptım. Ama gerçekten güzel oldu arkadaşlar. Bir elli K falan da kastık güzel bir şekilde. Evet arkadaşlar, şimdiki taktiğimiz ise buraya yetmiş altı yazıyoruz. Buraya L F yazıyoruz. Buraya da on yedi bin beş yüz yazıyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde yetmiş altılık sol forvetleri bütçesi az olanlar için ucuza almanın taktiğini gösteriyorum arkadaşlar. Şu anda pazarda bulamadık. Ama biz pazar yenilenince, yani pazarda bunlardan bulunca devam edeceğiz. Aha, hadi hadi hadi. Yes be arkadaşlar, gördüğünüz gibi yetmiş altılık Negredo'yu aldık. Değerini de çok iyi bilmiyorum ama, e, yenilendi ve Negredo'yu aldık. Şimdi Negredo'nun fiyatına bakalım. Umarım zarar etmemişimdir yani Negredo'ya ne, ne, konuşamadım. Negredo yazalım. Şöyle sıfırlayalım bakalım ne kadarmış değeri. Ha, zaten arkadaşlar on dokuz bin coins'miş. Ben bunu on dokuz binden koysam gider ve üç yüz coins'te kâra girmiş olduk ama yani bu taktiğin de çok iyi olduğunu söyleyemem yani, ama olsun arkadaşlar, ucuza. Hani sol forvet almak istiyorsanız neyse arkadaşlar, ben şimdi onu iki saat arayamam. Onu da koymam herhalde yani bayağı bir uzun süre onu transfer listesine koymam. Onu aldığımı unuturum bile. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar, ama kâr ettiğimiz söylenebilir. Ee, Tabii biz birazcık da şanssızız. Yani karşımıza daha güzel oyuncular da çıkabilirdi. yetmiş altı üstü sadece Negredo yok biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, son taktiğimiz ise bu altın taktiği değil arkadaşlar. Bu da elit taktiği ama bununla da bayağı bir yakalamaya çalışacağım. Ee, telefon da kasmaya başladı galiba, hafıza doluyor. Video bayağıdır çünkü çekimdeyim şu anda. Yani bayağıdır videoyu çekiyorum. Cam C M R M'yi kapatıyoruz buradan. Buradan sol kanatı, buradan da sağ forveti kapatıyoruz. Ee, sonra buraya en iyi yazan yere de buraya da doksan bin yazıyoruz arkadaşlar. doksan bin yazıyoruz ve aramamızı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi yüz kırk beş bine Griezmann kaçmış. Hemen bir ben Griez yazayım şöyle, Griez. Bakalım Griezmann'ın fiyatı ne kadarmış. Hemen şöyle bir bakalım. Santrafor Griezmann iki yüz otuz K. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, ne kadara kaçmış? yüz otuz beş bine yani. yüz doksan, yani yüz seksen K falan alınır. Bir de sol forveti kaç, e, sol forvet değil, kaçan santrafor. Onu da hatırlatayım. Santrafor'da en az iki yüz K galiba. Neyse arkadaşlar, keşke biz yakalasaydık onu ama biz bir tane yakalayacağız şimdi. Buraya doksan bin yazıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi e, sonra aramaya basıyorsunuz. Şimdi e, on yedi elli bir saat, e, üç dört dakika sonra devam edeceğiz. Bu arada arkadaşlar burada O S M oynuyorum ben ve O S M'de de maçım varmış. Wolfsburg takımındayım. Adım da P G Koray. Bakalım arkadaşlar neler olacak maçta. Ee, burada da O S M maçında izleyeyim. O S M videosunda sokayım araya. Bu arada bir sıfır öne geçtik. Haydi bakalım. Arkadaşlar en az iki sıfır yeneceğime inanıyorum. Çünkü Köln takımı çok ezik bir takım ve şu anda ligde bayağı bir iyi durumum. Daha, e, yedinci maç günü herhalde ama, e, bayağı bir iyi durumdayız yani. E, hemen arkadaşlar ilk yarı bitti. Bu arada arkadaşlar, bu arada arkadaşlar ara sıra videoların arasına böyle O S M maçlarımı koyabilirim denk gelirse. Tabii çok düşük bir ihtimal ama koyabilirim yani. Ee, size ligdeki durumumu da gösteririm. Fakat şu an saat kaç? elli üç geçiyor. Ve hemen de arkadaşlar hiç ligdeki durumumu göstermeden hemen snipe'a gideceğiz bakalım. Burum oyuna girdi. E, Murillo Pozisyon kaçırdı ve maçı da bir sıfır bu şekilde kazanmış olduk. En az iki sıfır beklerdik. Ee, şu an İngilizce olduğu için bunları okumayacağım. Hiç çevirmekle falan uğraşmayayım. Hemen continue diyeyim arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi Wolfsburg'un durumu bayağı iyi şu an ligde. Neyse.
Evet arkadaşlar, pazar yenilendi fakat gördüğünüz gibi adam çıkmadı. Griezmann yenilendi fakat gördüğünüz gibi adam çıkmadı. Neyse arkadaşlar, siz bu taktikleri yaparak çok güzel oyuncular yakalayabilirsiniz. Zaten ben bu videoda çok güzel oyuncu yakaladım. Ama siz sadece Snipe özel böyle videolar gelmesini istiyorsanız like yağmurlarını tutun arkadaşlar ve ben Snipe özel böyle videolar sizlere getireyim. Ee, şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, sizleri seviyorum. Bu arada gönderi bildirimleri açın ki videolardan haberdar olun ve bay bay.